Bilindiği üzere son zamanlarda özellikle karşımıza çıkan en önemli meselelerden birisi özel öğretim kurslarının kapatılması. Özel öğretim kurslarının kapatılmasına ilişkin öğrencilerden ve velilerden aldığım birçok soru var. Biraz da o mesele üzerine düşünelim istiyorum, tartışalım istiyorum. Çünkü özel öğretim kurslarının kapatılmasının birçok, nasıl desem, ayağı var. Bunlardan en önemlisi öğretmen olduğum için öğretmen, daha sonra öğrenci, veli ayağı ve okullardaki eğitim modelleri üzerine ilişkin, ya eğitim modellerine ilişkin bir şeyler konuşmamız gerekiyor. Şimdi öncelikle temel bir problem var. Temel problem şu: özel öğretim kursları kapanırsa bu kadar öğretmen nereye gidecek, ne yapacak? Ciddi bir sorun. Halihazırda zaten atanamayan bu kadar öğretmen varken bunun üzerine belki onların 3-4 katı kadar atanamayacak öğretmenleri eklemenin bu topluma ne kadar faydası olur emin değilim. Sadece yapılan resmi açıklamaya göre okullarda yardımcı kurslar olacak ve yardımcı kurslara hocalar alınacak mı alınmayacak mı tabi bilmiyoruz. Belki ücretli ders saati ücretiyle hali hazırda kullandığı, yani milli eğitimin elindeki hocalar o kurslara girebilirdi. Dışarıdan takviye de olabilir ama tabii ki hafta sonları sadece yardımcı kurslara gitmekle bir hoca yaşamını kazandıramaz. Bu anlamda bu açıklama bence gerçekçi bir açıklama değil. Diğer taraftan gelelim kurslar. <clears throat> Özel öğretim kursları neden bir tercihtir? Hatta özel öğretim kursları bir tercih olmasının yanında bence özel öğretim kursları bir zorunluluktur. Neden diyecek olursanız, özel öğretim kurslarının öğrencilere sunduğu en büyük olanaklardan birisi <clears throat> bana kalırsa sınıf değiştirebilme, hoca değiştirebilme, sınıf sayısını değiştirebilme veya öğrencinin kapasitesine göre, seviyesine göre ilerleyebilme esnekliğini sunmasında. Büyük oranda bu milli eğitime bağlı bir okul olsun, bir kolej olsun fark etmez. Öğrenciye bunu gerçekten sunabilmeniz çok olası değil. Neden değil? Veli geliyor diyor ki hocam biz çocuğumuz 3-4 kişilik sınıflarda ders alsın. Çünkü okuldaki sınıf sayısı kalabalık ve ben çocuğumun orada iyi anlamda eğitim alamadığını, öğrenemediğini görüyorum. Çünkü bazı öğrenciler gerçekten kendi içine biraz daha kapanık oluyor, tutuk oluyor, derste soru soramıyor. Soru soramayınca bu sefer konular birikiyor da birikiyor, iyice içine kapanıyor. Bu anlamda özel öğretim kursları öğrenciye gerçekten kendini ifade edebileceği bir yaşam alanı sunuyor. Eğer bir öğrenciyle sakin bir şekilde konuşursanız, öğrenciyi dinlerseniz, öğrenciyi daha doğrusu dinlemeye vaktiniz olursa öğrencide kalıcı bir ilerleme kaydediyorsunuz. Ama bunu okulda yapabilmeniz gerçekten kolay değil. Yani bunu 30 kişilik, hatta bunu 20 kişilik sınıflarda da yapamazsınız. Bu anlamda bu işin özel öğretim kurslarının kapatılmasının en büyük zararı Türkiye'de öğrencilerin aldığı alternatif eğitimlere ket vurulmasıdır. Yani hiçbir veliden şunu beklemeniz olanaklı değil. Veli gidecek de müdüre söyleyecek, hocam ben sınıflarımın 3 kişi olmasını istiyorum veya ne diyelim A hocasının değil de B hocasının dersine, B hocasının öğrencimin dersine girmesini istiyorum. Yani bu sadece toplu halde hocalar, velilerin bir talebi olmaktan ziyade tek bir velinin talebi de olabilir.
Ama tabii ki böyle bir talebin karşılanabilmesi elimizdeki imkanlarla çok olanaklı değil. Hani popülasyon, insan nüfusunun kalabalık olması özellikle bunun önüne geçiyor. Ve özel öğretim kursları kapatılırsa eğer bunun gibi mağdur olan öğrencilerin, velilerin dışarıda alternatif bir eğitim almasının önüne de geçmiş oluyorsunuz. Yani bir insanı sadece bir yere mahkum etmek gerçekten onun özgürlüğünü elinden almak demek. Yapılan en özel öğretim kursları yerine konulabilecek en bariz hani kurs modeli olarak okuldaki yapılacak olan hafta sonu kursları öngörülüyor ama zaten hafta sonu kursları denendi ve başarısız oldu. Hafta sonu kurslarının başarısız olmasının en büyük nedenlerinden birisini size söyleyeyim. Zaten bir öğrenci bir öğretmenden haftanın 5 günü ders alıyorsa haftanın 2 günü daha ders almasına gerçekten gerek yok. Hiçbir önemi yok. Tedbirli mekanda bir ferahlık vardır denir ya. Yani öğrencinin aynı duvarlara bakıp aynı hocalarla haftanın 7 günü değil haftanın 10 günü ders almasının hiçbir önemi yok. Öğrenci bazen farklı mekanlara girdiği zaman, farklı ortamlara girdiği zaman kendini en azından o içinde bastırmış olduğu şeyleri eğer okulda kendini ifade edemiyorsa farklı eğitim yerlerinde kendini ifade etme şansı ele geçiriyor. Bu çok önemli bir şey. Yani bu öğrencinin elinden kesinlikle alınamayacak bir şey. Çünkü ya başarısız olabilirsiniz bir okulda ve o başarısızlığını silmek isteyebilirsiniz. O başarısızlığı geride bırakmak isteyebilirsiniz. Varsayalım bir öğrenci okulda arkadaşlarıyla tartışmış, problemler yaşamış olabilir. Ama siz bu öğrencinin elinden farklı bir yerde ders alma hakkını tamamıyla almış oluyorsunuz. Belki çocuk unutmak istiyor. Belki çocuk o okulda tekrar eğitim almak istemiyor. Haftanın 7 günü aynı duvarlarda, aynı sınıflara bakarak eğitim almayacak. Yani hani okul hafta sonu kurslarının açılması bence kesinlikle özel öğretim kurslarının yerini kapatabilecek bir şey değil. Bundan kesinlikle eminim. Zaten denenmiş bir model ve başarısız oldu. Tekrar zorlamanın, tekrar başarısızlığa uğramanın nasıl desem anlamını gerçekten anlamıyorum. Yani bunu bariz bir şekilde bir hocayla, herhangi bir hocayla da konuşursanız bunu göreceksiniz. Okul kursları olsun mu? Olsun. Okul kursları neden olsun? Bunu tercih eden öğrenci de var. Gerçekten okuldaki hocasından çok memnun, ortamından çok memnun, okuluyla çok barışık bir öğrenci düşünün. Okulundan kurs alacak tabii ki. Bu bir alternatif olarak öğrenciye sunulması gerekir. Diğer taraftan en ciddi problemlerden birisi özel öğretim kurslarının kapanması sadece öğretmen öğrenci açısından değil, bu kurumlarda çalışan çok fazla sayıda insan var. Hani buradan yaşamını geçindiren çok fazla sayıda insan var. Bunların da işsiz kalması demek. Ya, hani şu an düşünüyorum da gerçekten işsiz kalırsak ne yapacağız? Yani diplomalarımızı Ne yapacağız? Bir köşeye asıp dönercilik mi yapacağız ya da bulaşıkçılık mı yapacağız? Bu çok ciddi bir problem. Yani insanların yaşam alanının bu kadar sınırlanması çok kötü bir şey. Diğer taraftan özel kurs sahiplerine bakıyorum, kuruculara bakıyorum. Bu insanlar haftanın neredeyse 5 günü sabahtan akşama kadar deli gibi çalışıyor. Yani bize yansıtıldığı gibi, medyadan yansıtıldığı gibi veya yapılan en büyük eleştirilerden birisi sanki özel öğretim kursları. Hani şey bilirsiniz ya, bu veresiye satanla peşin satan vardır ya, peşin satan böyle göbeklidir, elinde prosu vardır. Özel öğretim kursu sahipleri öyle insanlar değil. Tanıdıklarımın hepsi okulda diyelim ki haftalık 30 saat çalışılıyorsa adam zaten 2 günde neredeyse 30 saat çalışıyor ve birçoğu çocukların büyüdüğünü bile göremiyorlar. Yani tanıdığım birçok hoca var. Şöyle diyor: hocam bu iş gerçekten bazen yapılmaz diye düşünüyorum. Çünkü çocuğumun büyüdüğünü görmeye bile fırsatım olmadı. Bu bağlamda özel öğretim kursları dediğim gibi özel öğretim kursu sahipleri o kadar da düşündüğünüz gibi hani sadece böyle hafta sonu dükkanına gidip de parasını sayan patronlardan oluşmuyor. Bu insanların çoğu matematikte bir yere gelmiş veya eğitimde başarılı olmuş insanlar. Eğitimde başarılı olmuş bir insanı da milli eğitime sıkıştırmanın anlamı da yok yani. Bu da çok anlamsız bir şey. Bugün Ali Nesin'i zorla siz milli eğitimde öğretmen mi yapacaksınız? Ya da matematik köyünü yıkıp yerine MEB okulu mu açacaksınız? Bazı şeylerin önünü açmanız gerekiyor. Ve kendi adıma söyleyeyim, gidiyoruz yurt dışına, yurt dışında eğitim modellerini görüyoruz. Eğitimin nasıl yapıldığını takip ediyoruz ve burada onları uygulamaya çalışıyoruz. Veya başarılı bir hoca düşünün. Başarılı bir fizikçi olabilir, başarılı bir Türkçeci olabilir. Bunu zoraki bir şekilde MEB'de hiç istemediği bir yere atayıp mutsuz etmenin anlamı yok. Benim bildiğim çok fazla MEB'de başarılı hoca var. Gerçekten hepsini hani saygıyla şu an anımsıyorum. Çok sevdiğim hocalar var. Hatta içlerinde kitap yazan hocalar var. Sorulara baktıkça o kadar feyiz alıyorum ki, o kadar keyif alıyorum ki hani bunlar milli eğitimde olması gerekiyor ama sen alıyorsun bu adamı, ne yapıyorsun? Götürüyorsun meslek lisesine atıyorsun. Ve meslek lisesinden iyi bir Anadolu Lisesi'ne geçmesi için en az 10 sene geçmesi gerekiyor. En az 10 sene geçmesi gerekiyor. Bu 10 sene içerisinde bu adamın körelmesi demek büyük oranda. Neden başarılı hocaları köreltiyorsunuz ki? Sürekli bir eğitimde çalışma modeli var. Belli saati tamamlaman gerekiyor. Belli yılları ya da tamamlaman gerekiyor. O belli yılları tamamladıktan sonra da iyi bir okula atanmanız demektir bu. Ama o zamana kadar zaten bu hocanın gençlik hevesi, o gençlik eğitime verdiği o aşk, bunların hepsinin silinmesi demek. 20 yaşındaki bir insanın heyecanıyla 40 yaşındaki bir insanın heyecanı gerçekten birbirinin aynısı değil. Lütfen bu hocaları başarısız olacakları, zoraki bir şekilde aç bırakıp zoraki bir şekilde hiç istemeyeceği bir yere atamanın bence anlamı yok. O yüzden kurslar bir tercih olmaktan daha fazla kurslar bir zorunluluktur.